Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hız trenine biniyoruz. Twister Coaster. Burası Bostancı Lunapark. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlar tüm Luna Park. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Anlayamıyorum. Arkadaşlar! Arkadaşlar indik. Aa! Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Zigzag var. Zigzag. Zigzag'tan geçiyoruz. Aa arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ters indik. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle kırmızıdan salıncak çalışıyor. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Görüşürüz ve bay bay.